ABD merkezli araştırma şirketi Pew Research Center'ın 23 ülkede yaptığı ankete göre Türkiye, İsrail'e karşı en olumsuz tutuma sahip ülke oldu. Katılımcıların %94'ü olumsuz görüş bildirirken, Gazze saldırılarının ardından özellikle Batı ülkelerinde de olumsuz bakış arttı. Araştırma, gençlerin yetişkinlere kıyasla İsrail'e daha sert eleştiriler yönelttiğini ortaya koydu. İsrail'in önde gelen gazetelerinden İsrail Hayom, ABD merkezli araştırma şirketi Pew Research Center'ın Haziran 2025'te yayımladığı Küresel Tutumlar anketini yeniden gündeme taşıdı. 23 ülkede yapılan araştırma, özellikle Gazze saldırılarının ardından İsrail'e ve Başbakan Benjamin Netanyahu'ya yönelik olumsuz bakışın dünyada hızla arttığını ortaya koydu. Türkiye'de %94 olumsuz görüş. Araştırmaya göre Türkiye, İsrail'e karşı en olumsuz tutuma sahip ülke oldu. Katılımcıların %84'ü çok olumsuz, %10'u ise olumsuz görüş bildirerek toplamda %94'lük bir karşıtlık oranı ortaya çıktı. Türkiye'yi çok olumsuz görüş oranlarında %57 ile İspanya ve Hollanda, %56 ile İsveç, %55 ile Fransa ve %53 ile Yunanistan takip etti. Gençlerin tutumu daha sert. Anket, yüksek gelirli ülkelerde gençlerin yetişkinlere kıyasla İsrail'e daha sert eleştiriler yönelttiğini gösterdi. Bu eğilim özellikle Avustralya, Kanada, Fransa, Polonya, Güney Kore ve ABD'de belirgin. ABD'de gençlerin İsrail'e bakışı daha olumsuzken yetişkinler daha dengeli bir yaklaşım sergiliyor. Gazze saldırılarından sonra artış. Milliyet tarafından derlenen habere göre veriler Gazze'ye yönelik operasyonların ardından olumsuz görüşlerin hızla yükseldiğini ortaya koydu. Örneğin Birleşik Krallık'ta 2013'te %11 olan çok olumsuz görüş oranı 2025'te %44'e çıktı. ABD'de ise 2022'ye kıyasla olumsuz tutumlar %11 arttı. Olumlu görüşler sınırlı. Afrika'da Nijerya ve Kenya %35 ile olumlu bakışta öne çıkarken Avrupa'da en olumlu yaklaşan ülke %36 ile Macaristan oldu. Hindistan'da ise %34 olumlu görüş, %29 olumsuz görüş bildirildi.